Raphaël, bir gece sonunda zihninde geçmişin muhasebesini yaparken artık hissetmekten çok düşünmeye alıştığını fark eder. Duygular yerine yargılarla, hareket yerine gözlemle var olmayı seçmiştir. Emil, onun bu içsel dönüşümünü sessizlikle izlerken Raphaël'in hayatla bağlarını koparmakta olduğunu sezer. Bu gece onun için bir sonun başlangıcıdır. Çocukluğunun ilk on yedi yılı Raphaël'in gözünde yalnızca katlanılması gereken bir dönem olarak kalır. Kolejde geçen yıllar katı disiplinle örülmüş ve duygulara yer bırakmamıştır. Evde ise sessizlik babasının kurallarıyla birleşerek düşünceyi tek çıkış yolu haline getirmiştir. Bu yıllar onun için yaşamaktan çok birikmekle geçmiştir. Babası tarafından kurallarla çevrelenmiş bir hayat süren Raphaël, duygusal ihtiyaçlarını bastırarak müziğe sığınır. Kendi iç dünyasında kurduğu düzen zamanla dış dünyaya karşı bir direnç biçimine dönüşür. Bu içsel mücadele sonunda ailesini geride bırakır, artık kendi kaderini belirleyecek bir yolculuk başlamıştır. Navarreins Dükü'nün balosunda Raphaël hayatında ilk kez özgürlüğün gerçek tadını alır. Babasının ona emanet ettiği para ona aynı zamanda kendi kararlarının sonuçlarını da getirecektir. Kumar masasındaki ilk zafer ona hem maddi bir kazanç hem de içsel bir kayıp getirir. Vicdanıyla tanıştığı andır bu. Babası oğlunun bu başarısını ödüllendirerek ona aylık bir gelir bağlar. Bu Raphaël için hem bir özgürlük hem de bir sorumluluk çağrısıdır. Artık çocukluktan çıkmış, kendi kararlarının dünyasında yaşamaya başlamıştır. Bu dönüşümle birlikte yaşam çizgisi yeni bir rotaya girer. Bu yeni hayatla birlikte Raphaël, babasının geçmiş mücadelesiyle de yüzleşmek zorunda kalır. Eski rejimin saygın bir hukukçusu olan babası zamanla susturulmuş ve belgelerle konuşan bir gölgeye dönüşmüştür. Ona bırakılan evraklar yalnızca hukuki değil, aynı zamanda vicdani bir miras niteliğindedir. Raphaël, babasının bu sessiz mücadelesini temel alarak kendine yeni bir kimlik inşa eder. Hukukçu kimliğiyle başladığı yolculukta zamanla siyasetle, diplomasiyle ve stratejik ilişkilerle tanışır.
Bu süreçte ideallerin yerini çıkarlar alır. Onun için kurallar artık kişisel ihtiyaçlara göre şekillenmektedir. Ailesinin maddi çöküşü Raphaël'in omuzlarına yeni yükler bindirir. Babası borçlarını ödemek uğruna elindeki her şeyi satar, geriye yalnızca duygusal anlamı olan küçük bir ada kalır. Bu ada Raphaël için bir onur simgesine ve köklere bağlı kalma iradesine dönüşür. bin sekiz yüz yirmi altı sonbaharında babasını kaybeden Raphaël artık yalnızdır. Miras olarak yalnızca küçük bir para ve sadık hizmetkarı Jonatas kalmıştır. Aileden, korumadan ve aidiyetten yoksun kalan genç adam için bu cenaze töreni hem bir veda hem de bağımsızlıkla gelen mutlak yalnızlığın ilanıdır. Aradığı aşkı bulmak için Paris'in sosyete dünyasına giren Raphaël, burada yalnızca geçici ilgi ve yapay davranışlarla karşılaşır. Duygusal olarak derinlik arayan biri olarak bu dünyanın yüzeyselliği onun için kırıcı olur. Hayal ettiği bağları kuramamak onu insanlardan uzaklaştırır. Kadınlarla kurduğu her yeni temas Raphaël'in yalnızlığını derinleştirir. Giderek aşkın yerini hayal kırıklığı, umudun yerini ise güvensizlik alır. Zekadan ve derinlikten yoksun olduğunu düşündüğü kadın figürü zamanla onun gözünde kaçılması gereken bir tehdit haline gelir. Sevgiden uzaklaşması yalnızlığın bilinçli bir tercihe dönüşmesine neden olur. Üç yıl boyunca küçük bir dairede düşünceleriyle baş başa kalan Raphaël, yazdığı sayısız senaryoyla içindeki boşluğu doldurmaya çalışır. Başarısızlığa rağmen vazgeçmemiştir. Bu yalnızlık döneminde zihnini keskinleştirir ve yaşamın anlamını çözmeye çalışır. Bu daire onun için hem bir hapishane hem de bir direniş sahası haline gelir. bin sekiz yüz otuzların başlarında Raphaël de Valentin, Paris'teki Saint-Quentin Oteli'nin çatı katına yerleşir. Hayattan soyutlanmış bu yeni yaşamında yalnızlık düşünsel bir keşfin kapısını aralar. Günlerini kitaplar arasında geçirir, notlar tutar ve felsefi metinler yazar. Bu dönemde maddi yoksunluk içinde olsa da zihinsel bir üretkenlik içindedir. Raphaël'in yaşamı Paris'e farklı bir gözle bakmaya başlamasıyla derinleşir. Günlük rutini içinde bile çevresini düşsel imgelerle yeniden inşa eder. Şehrin sıradanlığı onun iç dünyasında anlam ve hayal gücüyle yeniden yorumlanır. Bu yeni bakış açısı yalnızlığını daha verimli kılar. Saint-Quentin oteline gelişi onun şehirdeki rastgele yürüyüşlerinden birinde gerçekleşir. Gösterişten uzaklığı ve sadeliği nedeniyle bu mekana çekilir. Burada kaldığı süre içinde Pauline adında genç bir kadınla tanışır. Bu karşılaşma Raphaël'in içsel dönüşümünün dönüm noktalarından biri olur. Günlerini yazı masasında geçiren Raphaël felsefi bir teori üzerinde yoğunlaşır. Yalnızlıkla geçen saatler onda giderek bir entelektüel içe dönüş yaratır. Eser üretme çabası onu toplumdan uzaklaştırmaz, tersine onu kendine daha da yaklaştırır. Bu süreçte zihinsel yalnızlık bir tür içsel tapınağa dönüşür.
Yalnızlığında yalnızca felsefi teoriler değil, sanatsal üretimler de yer bulur. Raphaël yazdığı bir tiyatro oyunuyla duygularını dile getirmeye çalışır. Bu oyunun ciddiye alınmaması onu sarsar, ancak Emil'in geçmişte ona söylediği bir söz yaratıcı yalnızlığını meşrulaştırır. Onun yokluğu bile hala Raphaël'e eşlik etmektedir. Pauline ile arasında doğrudan bir iletişim kurulmaksızın bir bağ oluşur. Sessizce gelişen bu ilişki konuşmalardan çok davranışlara dayanır. Bu sessiz yakınlık Raphaël'in içsel çözülmesinde önemli bir rol oynar. Gün geçtikçe aralarındaki mesafe paylaşılmış bir yalnızlığa dönüşür. Zamanla Pauline'in müzikle kurduğu ilişki de Raphaël'i etkiler. Ancak Raphaël bu genç kadına duygusal olarak yaklaşmaz. Aralarındaki ilişki daha çok zihinsel ve ruhsal bir dayanışma biçimi kazanır. Bu mesafeli bağ onların birlikte geçirdikleri zamanın temelini oluşturur. Pauline duyduğu ilgiyi zihninde kurguladığı bir ideale dönüştürür. Gerçek kişiliğini değil, ona yüklediği anlamları sevmeye başlar. Bu hayali aşk onu gerçek ilişkilerden uzaklaştırır. Böylece Raphaël sevginin değil, düşlerin içinde yaşamayı tercih eder. Günlerden bir gün Aralık ayında Paris sokaklarında dolaşırken Rastignac'la karşılaşır. Bu adamın dile getirdiği görüşler Raphaël'in idealist dünyasını sarsar. Rastignac'a göre başarıya ulaşmanın yolu bilgiden değil, görünüşten geçmektedir. Bu düşünce Raphaël'de bir iç çatışmayı tetikler. Rastignac'tan etkilenen Raphaël yeni bir kimliğe bürünmeye karar verir. Artık sadece düşüncelerle değil, dışsal sunumla da var olmayı amaçlar. Kıyafetleri ve tavırları fikirlerinin vitrinine dönüşür. Paris toplumuna ilk kez bir parçası olma arzusuyla yaklaşır. Bu yeni yaklaşımın ilk adımı olarak Komtes Fedora'nın düzenlediği entelektüel bir salona katılır. Burada ilk kez fikirlerini yüksek sesle dile getirir. Fedora, Raphaël'e hem hayranlık hem de alay dolu bir tavırla yaklaşır. Bu karşılaşma onun toplumla olan ilk ciddi yüzleşmesi olur. Fedora'nın daha özel ortamında fikirlerini daha ayrıntılı biçimde sunma imkanı bulur. Kadının tepkileri net olmamakla birlikte Raphaël onun ilgisini çektiğini hisseder. Ancak bu ilginin samimi mi yoksa stratejik mi olduğunu anlayamaz. Böylece Raphaël, entelektüel oyunların ve duygusal çelişkilerin ortasında kalır. O, o gece Fedora'nın kişiliği Raphaël'i büyüler. Tutkuyla örtülü mesafe onun içinde karmaşık bir duygu yaratır. Raphaël yalnızca kadının dış görünüşüne değil, ulaşılmazlığına da derin bir hayranlık duyar. Davetten ayrıldıktan sonra Paris ona rüya gibi gelir. Ancak yoksul odasına döndüğünde düş gerçekliğe çarpar. Bu zıtlık Fedora'ya duyduğu arzunun yalnızca aşk değil, aynı zamanda bir kader mücadelesi olduğunu gösterir. Ee, Raphaël, Fedora'nın dikkatini kazanmak için entelektüel yaklaşımını kullanır. Onu zekasıyla etkilemeye çalışır ancak kadın her zaman mesafesini korur. Bu ilişki genç adam için giderek bir hayal kırıklığına dönüşür.
Bir tiyatro gecesinden sonra aynı arabada yan yana dönerler. Raphaël kadının başkasından hoşlandığını öğrenir. Yolculuk sonunda cebinde para kalmayınca Fedora ücretini öder. Bu an aralarındaki sınıf farkını sert biçimde ortaya koyar. Ancak bir başka görüşmede Raphaël hislerini doğrudan ifade eder. Ancak Fedora onu sevdiğini ama bir kadın gibi değil diyerek net bir red cevabı verir. Bu sözler Raphaël'in iç dünyasında kalıcı bir çatlağa neden olur. O gece Raphaël onun davranışlarını anlamaya çalışır. Fakat kadın sessizdir ve bu sessizlik bir cevap gibidir. Soğuk, ulaşılmaz, değişmez. Aşkın yerini artık zihinsel bir çıkmaz alır. E, Fedora'nın son vedası onun hayallerini tamamen yıkar. Artık yalnızca bir aşkı değil, inşa ettiği kimliği ve geleceği de kaybettiğini hisseder. Bu olay içsel bir kırılma anıdır. Paris sokaklarında yürürken Raphaël hem ruhsal hem fiziksel olarak tükenmiş durumdadır. Fedora'nın gözünde bir hiç olduğunu anlamak onun şehirle bağlarını da koparır. Saint-Quentin oteline döndüğünde Pauline'in arkasından konuştuğunu duyar. Genç kız ona dair içten ve sıcak ifadeler kullanmaktadır. Bu beklenmedik ilgi Raphaël'in kırık ruhunu yumuşatır. Aynı gece Pauline küçük ama anlamlı bir iyilik yapar. Bu hareket Raphaël'in içinde yeni bir sıcaklık yaratır. Fedora'nın soğukluğunun aksine bu ilgi ona yeniden bir aidiyet hissi sunar. Madame Godin'in eski hikayeleriyle dolu anlatısı Raphaël'e beklenmedik bir huzur verir. Pauline'in samimi ilgisiyle birleşen bu an ona yargısız bir kabulün ne olduğunu ilk kez yaşatır. Gecenin sonunda Raphaël artık Fedora'ya dair tüm hayallerini geride bırakır. Cevap arayışına girer. Sabahın ilk ışığında yeni bir yön için Rastignac'ın yolunu tutar. Artık eski benliğini ardında bırakmaya hazırdır. Raphaël Rastignac ile ciddi bir konuşma yapar. Hayatındaki çıkmazlar ve gelecek kaygısı iki arkadaş arasında çözüm aranan bir mesele haline gelir. Rastignac, Raphaël'i harekete geçmeye ikna etmeye çalışır. Aynı dönem içinde Rastignac onu Café de Paris'te Finot ile tanıştırır. Finot, Raphaël'e sahte bir anı kitabı yazması teklifinde bulunur. Ahlaki çekincelerine rağmen maddi sıkıntılar Raphaël'i bu fırsatı kabul etmeye zorlar. Bu karar onun ideallerinden ilk tavizidir. Kısa bir süre sonra Raphaël kazandığı parayla kendine yeni kıyafetler alır. Toplumsal görünümünü düzeltmiş olsa da içinde yaşadığı ruhsal boşluk devam eder. Rastignac bu değişimi memnuniyetle izler. Fakat Raphaël'in derinindeki huzursuzluk sürmektedir. Bir sabah Pauline, Raphaël'e Fedora'dan gelen bir davet mektubu getirir. Davet Jardin des Plantes'te buluşmak üzerinedir. Raphaël yeniden umutlanır fakat maddi durumunun yetersizliği bu mutluluğu gölgeler. Pauline'in sessiz varlığı bu çatışmalı anın tanığı olur. Raphaël, Fedora ile buluşur fakat beklediği duygusal yakınlığı bulamaz. Aralarındaki sınıfsal farklar giderek belirginleşir. Bu karşılaşma Raphaël'in içinde derin bir yabancılaşma yaratır. Fedora'nın mesafesi aralarındaki duygusal uçurumu açığa çıkarır.
Fedora'nın çevresindeki sosyal çevreye dahil olan Raphaël onunla daha sık görüşmeye başlar. Ancak kadın Raphaël'i yalnızca faydalı bir tanıdık olarak değerlendirmektedir. Raphaël bunu başlangıçta fark etmez ve bu ilgiyi aşk olarak yorumlamaya devam eder. Bu süreçte Raphaël yazarlığa yönelir. Borçlar ve geçim kaygısıyla yazı yazmak zorunda kalır. Gündüzleri Fedora'nın çevresinde sosyal roller üstlenirken geceleri yoksul hayatına döner ve hayatta kalmak için üretmeye devam eder. Bu çifte yaşam onu yıpratır. Yedi toplum içinde popülerleşen Raphaël aslında yalnızlıkla çevrilidir. Fedora'ya olan saplantısı her geçen gün artar fakat bu tutku karşılık bulmaz. İçten içe bir tükeniş yaşarken hayalini kurduğu hayatın temelsizliğini anlamaya başlar. Ya bir gece operada yaşanan olay Raphaël'in iç dünyasında dönüm noktası olur. Fedora'nın duygusuzluğu onun için aşkın gerçekliğini sorgulamasına neden olur. Müzik herkesi duygulandırırken Fedora'nın tepkisizliği Raphaël'i hayal kırıklığına uğratır. Bu deneyimin ardından Raphaël içe kapanır. Pauline'in sunduğu küçük bir öğün ve samimi sohbet onun için derin bir teselliye dönüşür. Fedora'nın soğuk ilgisine karşılık Pauline'in içtenliği ona gerçek bağların değerini fark ettirir. Ee, Raphaël, Pauline'e maddi zorluklarını açar. Pauline bu itirafı doğallıkla karşılar ve dostça bir yardımda bulunur. Aynı anda Madame Godin de ona destek verir. Bu an Raphaël için dayanışmanın ve sevginin gerçek anlamını keşfettiği bir andır. Ertesi sabah Pauline bir kez daha yardım eli uzatır. Bu kez Raphaël yardımın samimiyetini daha derinden hisseder. Pauline'in gösterdiği incelik, Fedora'nın görkemli ama soğuk dünyasına karşı sarsıcı bir fark yaratır. Artık Raphaël, hakikatin peşinde farklı bir yola girmeye hazırdır.